Beşi birlik ak gerdana dizilmiş. Nereden gelip nereye giden kara kız? En acep kimin alnına da yazılmış. Beni dertten derde saldın kara kız. En acep kimin alnına da yazılmış. Beni dertten derde saldın kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Duymayaydım sözlerini kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Görmeyeydim gözlerini kara kız. <clears throat> Tel tel olmuş saçlarının örgüsü, omuzdan akıyor canım çardan sürgüsü. Kimler üzmüş seni, göster hangisi. Beni yerden yere çaldın kara kız. Kimler üzmüş seni, göster hangisi. Beni yerden yere çaldın kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Görmeyeydim sözlerini kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Duymayaydım sözlerini kara kız.